Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Biz de çok şükür iyiyiz. Bugün yemek videosunu çekemedim arkadaşlar. Biraz rahatsızdım. Şöyle çiçeklerimi göstereyim. Bu çiçeğim kocamandı arkadaşlar. Hep kurudu. Ben de böyle kopardım. Hep suyun içine bıraktım. Tekrar saksı alayım da ekeyim onları. Bir tanesini ektim arkadaşlar. Şunu ektim. Toprak aldım, saksı aldım. Bunu ektim de daha öbür dalları da toprakla saksı alayım. Onları da ekeceğim. Şöyle bir çiçeklerimize gidelim. Bu da kaktüs arkadaşlar. Bunu da yeni ektim. Burada bir tane çiçeğim var. Böyle yaprakları parlak. Komşum vermişti. Şurada iki tane de kaktüsüm var. Gördüğünüz gibi hep yavrulamış. Şunlar ağacı arkadaşlar. Kendi kendine yeşillendi. Ben de hiç koparmadım. Öyle büyüdü. Buna da böyle telefon çiçeği diyorlardı. Bu da uzayıp gidiyor. Şurada da bilmiyorum bunun adını arkadaşlar. Kaktüse benziyor ama tam adını bilmiyorum. Burada da bir tane çiçeğim var. Onu da yeni ektim. Bu da reyhan arkadaşlar. Onu da yeni ektim. Şöyle göstereyim. Büyümeye başlamış. Bu da biberiyeymiş. Onu da aldım ektim. Bu da bir süs biberi arkadaşlar. Böyle domates gibi tomurcukları oluyor. Bu da onun aynısı. Bu da limon ağacı arkadaşlar. Şöyle göstereyim çiçeklerimi. Ben çiçekleri çok seviyorum gerçekten. Şöyle çiçek bahçemi göstereyim size arkadaşlar. Hava da bugün çok güzel İstanbul'da. Dün hava biraz soğuktu. Bugün daha iyi. Zelal, uyuyor musun anne? Limon oldu? Rahatsız mı ettim? Özür dilerim. Uy. Benim Zelom uyuyormuş bak. Oy kurban olurum Zelila. Uy anası kurban olsun o Zelo'yu veren Allah'a. Evet arkadaşlar, bu da Zelal'le limon. Limon bağırır ama Zelal çok sakin.
Limon bak Zelal parmağımda ama sen hiç gelmiyorsun Limon. Evet, sen hiç gelmiyorsun. Anca bize kızıyorsun Limon. Bak Zelal parmağımda ama limon hiç gelmiyor. Evet. Limon anca bize kızar. Evet. Değil mi Zelal'im? Zelal. Kurban olurum seni veren Allah'a Zelal. Uy, neye bakın anne? Nereye? Kolum üzerine çıkacak. Oy kanatlarına kurban olurum. Evet arkadaşlar, videoyu buradan sonlandırıyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.